Merhabalar, ben Hypes. Bugün sizlere Doors Floor 2'nin yani The Mines'in hikayesi ve yaratıklarından bahsedeceğim. Doors'un otel bölümünden tanıdığımız Figür, Seek ve Rehber Işığın dışında artık iki yeni yaratığımız daha var. Figür, Seek ve Rehber Işığı önceki Doors videomda detaylı anlattığım için onları burada geçiyorum. Grumble. Bu yaratıktan toplam 4 adet bulunuyor. 4 tanesi The Nest, yuva olarak adlandırılan bölgede yer alıyor. Diğer ikisi ise 150. odada jeneratörleri açmak için girdiğimiz tünellerde istilacılardan yuvayı korumak için devreye geziyor. Sonuncusu ise 170. odada kanalizasyonda bulunuyor. Grumble'lardan kurtulmak için giremeyecekleri dar odalara saklanabilirsiniz. Eğer ki bir dar odadan uzaksanız yüzlerine ışık tutarak hareket hızlarını yavaşlatabilir ve dar odaya kaçabilirsiniz. Grumble'lar sizi fark ettiğinde gülmeye başlar. Bu da onun peşinizde olduğunu anlamanızı sağlar. Queen Grumble. Diğer Grumble'lardan daha hızlı hareket eder. Bu yüzden onu fark etmek daha zor olur. Işık ile kör edebilirsiniz ama kör olmuş hali bile normal bir Grumble kadar hızlıdır. Onu fark etmenin iki adet yolu vardır. Ekranınız sallanıyorsa yakınında olduğunu işaret eder. Veyahut da çıkardığı sesleri dinleyerek konumunu tahmin ederek onu fark edebilirsiniz. Giggle, Grumble'ların yavrusu olup Screech'e çok benzemekte. Tek farkı yüzündeki siyah olan mukustur. 101. odadan itibaren her odada denk gelebilirsiniz. Kendisi tavanda asılı bir şekilde beklemekte. Eğer yaklaşırsanız kıkırdamaya başlar. Tam altına geçerseniz suratınızı atlayarak ısırmaya başlar. İlk ısırık 10 hasar, sonraki her ısırık 7 hasar verir. Toplamda ise 31 hasar verir. Ondan kaçınmak için yüzüne ışık kaynağı tutabilirsiniz. Fener, spot veya da lazer ışığı gibi. Eğer arkadaşlarınızla oynuyorsanız ve Giggle suratınıza yapışırsa arkadaşlarınızdan destek alarak suratınızdan Giggle'ı alabilirsiniz. Eğer Giggle'dan intikam almak istiyorsanız suratına bir ışık çubuğu fırlatıp onu ağlatabilirsiniz ve bunun karşılığında bir başarım bile elde edebiliyorsunuz. Gloom Bats. Yarasa ve güve karışımı bir yaratıktır. Yeşil, sarı, mor, kırmızı, pembe, beyaz, mavi ve turuncu renklerde olabilirler. Işıklardan nefret ederler. Eğer elinizde bir ışık kaynağı varsa size saldırmaya başlarlar. Ancak lazer veya da parlayan çubuk kullanırsanız direkt ışığın olduğu yere giderler ve size saldırmazlar. Onlardan korumanın tek yolu elinizde herhangi bir açık bir ışık kaynağı bulundurmamaktır. Bluey bir fareye benzemektedir. Onunla madendeki küçük tünellerle karşılaşabilirsiniz. Batarya, bandaj, şeker ve Moonlight Float dışındaki eşyalar ile onunla birlikte çeşitli itemlerle takas yapabilirsiniz. Videoyu durdurarak ekrandaki takas sistemine göz atabilirsiniz. Kendimizi en son otelde figürden kaçmak için kullandığımız düşen asansörde buluyoruz.
Ve asansör sert bir şekilde zemine çakılıyor. Kendimizi madenlerde buluyoruz. Önümüze bir jeneratör çıkıyor. Etraftaki sigortaları buluyoruz. Jeneratörü tamir ettikten sonra 101. odaya varıyoruz ve önümüze bir maden vagonu ve tahtalarla kapatılmış bir yol çıkıyor. Rayların yerlerini değiştirerek maden vagonu ile tahtalar ile kapatılan yolu kırıyoruz. Birkaç oda ilerledikten sonra The Bridge, yani köprülerin olduğu odaya ulaşıyoruz. Bu oda Halt'ın bulunduğu yerdir. Halt'ı atlatmak için 3 tane köprüden sağlam olan köprüyü bulup geçmemiz gerekiyor. Ve bunu da köprülerin girişine konulan tabelalardan anlıyoruz. The Bridge odası 103. oda ve 41. odalar arasında denk gelmektedir. The Bridge odasından kurtulduktan sonra yolumuza devam ederken kanalizasyon borularını kullanarak Seek arkamızda belirir ve bizi kovalamaya başlar. Ondan kaçarken kırmızı ışık geçeceğimiz köprüleri kırar ve biz de kırılan köprülerden zıplayarak geçeriz. En sonuncu köprüde son anda tutunuruz. Ancak tutunduğumuz tahta parçası kırılır ve aşağı düşeriz. Tam öleceğimizi düşünürken kılavuz ışık altımıza bir maden vagonu getirir ve onun yönlendirmelerine güvenerek istasyona varmaya çalışırız. Eğer ki kılavuz ışığın yönlendirdiği yoldan gitmezsek bizi çok kötü bir son karşılıyor. Neyse ki istasyona varıyoruz ve arkamızdaki kapı mühürleniyor. 150. odaya girdiğimizde Grumble denilen yaratık ile karşılaşıyoruz. Vagonla kaçmaya çalışıyoruz ama raylar kırılır ve düşeriz. Kendimizi The Nest, yani yuva bölgesinde buluruz. Koşarak güvenli bir odaya girer ve içindeki jeneratörün butonuna basarak kapıyı kapatırız. Karşıya geçebilmek için 4 jeneratörün kodunu girerek aktif hale getirmemiz gerekmektedir. Tüm jeneratörleri başarıyla açtıktan sonra köprüyü indiririz. Ancak Grumble kapattığımız kapıyı kırarak peşimizden gelmeye başlar. Hızla köprüyü geçip kanalizasyona inerek kurtuluruz. Ardından karşımıza eski dostlarımız ortaya çıkar. Jeff, El Goblino ve Bob'tur. Jeff'ten alışverişimizi yapıp El Goblino ile iki laf ettikten sonra yolumuza devam ederiz. Bir süre sonra dar ve su dolu bir çukurla karşılaşırız. Suyun altından yüzerek bir hava boşluğuna geliriz ve burada 3 adet daha su dolu çukur vardır. Bu çukurları geçtikten sonra 170. odada bir Grumble peşimizden gelir. Tam bizi kovalayacağı sırada Seek hemen yanındaki duvarı kırarak bizi kovalamaya başlar. Kılavuz ışığın gösterdiği yolları takip ederek kaçmayı başarırız. 200. odaya vardığımızda büyük bir kanalizasyon çukuruna geliriz ve bir anda borulardan Seek'in siyah mukusu akmaya başlar. Ve çukur tamamen dolduktan sonra Demseek formuyla karşılaşırız. Demseek'in tam 3 adet evresi vardır.
Damn Seek'i yenebilmek için toplam 11 adet vanayı açık durumdan kapalı duruma getirmemiz gerek. Birinci evrede 2 adet vanayı çevirmemiz gerek. Ve bu evrede mukusun içinden çıkan eller diğer vanaya geçmek için kullandığımız enkazları vurur. Ellerden kaçınmak için elin vuracağı yerde kırmızı ışık belirir. İkinci vanayı açtıktan sonra siyah mukus azalır ve Damn Seek ikinci evreye geçiş sağlar. Bu evrede 4 adet vanayı kapalı duruma getirmemiz gerek. Seek Sludge adlı yaratık bizi enkazların üstünden geçerek yakalamaya çalışır. Güvenli yerlere geçtiğimiz zaman tekrardan mukusun içine dalar ve enkazın üstüne geçmemizi bekler. 4 adet vanayı kapattıktan sonra siyah mukus azalarak 3. evre yani son evresine ulaşmış olur. 3. evrede 5 adet vanayı kapatmamız gerekmektedir ve Seek Sludge'ın yanında Seek Worm olan bir yaratık kırmızı ışığın yandığı yerlere dalış yapar. Eğer ki yakalanırsanız sizi anında öldürür. 5. vanayı da kapattıktan sonra Seek'i resmen sifonunu çekeriz ve ondan tamamen kurtuluruz. Etraftan 3 sigorta bulup jeneratöre takarız. Kapıyı açtığımızda bir merdivenle yukarı çıkmaya başlarız. Bir kaleye varırız. Tam kapıyı açacakken bir kez daha arkamıza bakarız. Kurtulma umuduyla kapıyı açarız. İçeri girdikten sonra ise çıktığımız yerden Queen Grumble çıkar. Seek gelir ve Queen Grumble'ı kendi bünyesine katar. Kapıyı kapatırken uzaktan son bir kez uzaktan bize tekrar karşılaşacağız dermişçesine son kez bakar.